Çocuğumun kaygı yaşadığını fark ediyorum ama bu konuda ne yapabilirim? Sevgili anneler babalar, çocuğunuzun kaygı yaşadığını görmek sizin için endişe verici olabilir. Bir baba olarak benim için de durum farklı değil. Ama merak etmeyin, onun yanında olarak bu süreci daha kolay atlatmasına yardımcı olabilirsiniz. Yani en azından bomboş bakmak değil de yapabileceğiniz bir şey olduğunun farkına varın. İlk tavsiyem açık ve empatik iletişim kurmanız. Çocuğunuza onun için orada olduğunuzu hissettirin. Nasıl hissediyorsun veya bana anlatmak istediğin bir şey var mı gibi sorularla onu konuşmaya teşvik edin. Diğer tavsiyem duygularını normalleştirin. Kaygılı hissetmenin herkes için normal olduğunu anlatın. Bazen siz de bunu yaşıyorsunuz ve kendi içinizde çözümlüyorsunuz. Kendi deneyimlerinizden yola çıkarak onlara örnekler vererek onun yalnız olmadığını ve bunu başkalarının da yaşadığını ve bir şekilde bunun üstesinden gelmenin çok da zor olmadığını ona hissettirmeye çalışın. Diğer önerim pratik çözümler üretmeniz. Kaygı duyduğu konular hakkında birlikte çözüm yolları arayın. Örneğin karanlıktan korkuyorsa gece lambası kullanmak gibi basit çözümler kullanabilirsiniz. Diğer önerim rahatlatıcı aktiviteler yapın. Birlikte yoga yapabilirsiniz, bisiklet sürebilirsiniz, doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz, resim yapabilirsiniz, boyama etkinlikleri oluşturabilirsiniz ya da oyun terapisi kıvamında belli durumları nasıl karşılayacağını görerek ona doğru yöntemi gösterebilirsiniz. Bu aktiviteler hem sizin hem de çocuğunuzun stresini azaltacaktır ve aynı zamanda bu aktiviteler sizin çocuğunuzla yaptığınız kaliteli zamanlar olarak da kendini gösterecektir. Diğer önerim profesyonel destek düşünün. Eğer kaygısı günlük yaşamını etkiliyorsa bir çocuk doktoruna gidiyorsanız çocuk doktorunuzdan destek alın ve gerekirse çocuk psikoloğundan destek alarak bir terapi sürecine girin. Uzmanlar çocuğunuzun duygularını yönetmesine yardımcı olacak bazı stratejiler sunabilir ve bunu evinizde de uygulayarak sürecin non-stop devam etmesini sağlayabilirsiniz. Peki sonuç olarak ne anlatmaya çalışıyorum? En önemli adım çocuğunuzun duygularını ciddiye almak ve ona sevgiyle yaklaşmaktır. Unutmayın arkadaşlar, sizin desteğiniz onun en büyük gücü olacaktır. O yüzden bu gücünüzden vazgeçmeyin ve destek olmaya devam edin.